Adil bir paylaşımla saadet iş başına, halkın olanı halkına, hakkı olanı hakkı.
Çocuklarımız daha sağlıklı, daha güzel ortamlarda yaşasınlar istiyoruz. Ama maalesef Türkiye'nin ve dünyanın içerisinde bulunduğu bu kaos ortamında en çok zarar gören çocuklarımız. Yoksulluk ve yoksulluk içerisinde maalesef ızdırap çeken çocuklarımıza dikkat çekmek için fikir duvarı oluşturduk. Halkımızın buraya geçerken fikirlerini ifade etmelerini, kendilerini ifade ederek yetkililerden, yetkililerin dikkatini çekmesini istiyoruz. Ee, biz biliyoruz ki fırsat eşitliği olsun istiyoruz, eğitimin kaliteli olmasını ama aynı zamanda eşit bir eğitim sisteminin olmasını istiyoruz. Ee, ekonominin bu kadar çok ayyuka çıktığı bir dönemde en çok ekonomik sıkıntıyı çocuklarımızın çektiğini, aç giren çocuklarımız, yatağa aç giren çocuklarımızın çektiğini düşünüyoruz. O yüzden Saadet Partisi olarak diyoruz ki bir çocuk bin dünya eder, geleceğimiz için çocuklarımıza sahip çıkalım.